Yayla dağları bembeyaz kalmış arkadaşlar. Gerçekten burada gördüğüm kadarıyla güzel kar yağmış. Her taraf bembeyaz. Taşlar falan kapanmış. Bayağı yağmış herhalde yukarılara. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün neredeyim? Bugün Güney Dağı'ndayım. Ve şu anki bulunduğum mevkide Topalındaş diyor geçiyor mıntıkası. Ama 10 numara bir hava var. Bir bakıyorsun kar yağıyor. Bir bakıyorsun güneş açıyor. Bir bakıyorsun yağmur yağıyor. Gördüğünüz gibi manzara süper. Her taraf ayağımın altında. Herkese iyi seyirler. Şu an hem güneş var hem de ince ince yağmur atıyor. Biraz önce kar atıyordu. Kar yağıyordu. Şimdi ince ince yağmur yağıyor.
Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi dediğim deli bademler güneşi fazla olan yerde açmış. Normalde Mart'ın 15'i gibi açıyordu bunlar. Ama dedi bu yıl doğada bir dengesizlik var. Allah Allah. Şimdi bunlar açsan olacak. Bir kar yağacak, bir soğuk olacak, üşüyecek. Badem olmayacak. Ha, biz zaten yemiyoruz bunlar. Deli badem acı oluyor ama doğadaki kuşa kurda belki yani hiçbir şey doğada ziyan olmaz. Bir örtü böcek yer bilmem ne olur ama teke gördün mü? Çiçek açmış. He? Ak teke. Teke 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 teke. Ey maşallah be. Ver Allah'ım ver. Şöyle 1 metre dolduruver be. Bak cavadak gitti. Demek Allah'ın işine karışmayın arkadaşlar. Arkadaşlar canavar varmış. Garip ile Eto'yu Babi'yi gördüm ama zehir göremedim. Güdek yaşlı olduğundan onlara yetişemiyor. Şu ileride biraz önce şu mağara gibi yerin oradan diyeyim. Oradan döndürdüm, köpekler oradaydı. Öbür taraftan sürüye yaklaşmak ihtimali var. Yani %100 sürüye yaklaştı, köpekler fark etti. Oradan aldılar, bak şu ileride yolda asfalt görünüyor. Oradan karşıya geçirdiler. Daha şu en sondaki yukarıdaki kavakların oradan garibin rengi belli olduğu için oradan açtılar. Babi'nin sesi geliyor. Eto zaten onların peşini zaten bırakmaz. İnşallah fazla uzağa gitmezler çünkü yeter o kadar kovdukları. Öyle bir dünya yok.
Bak, görüntüden kaynaklanan bir şey değil arkadaşlar. Havada sis gibi bir şey var. O yüzden görüntü öyle görünüyor. Bak yakın yerler güzel görünüyor. İşte köpeklerimize güvenmesek burada ormanın içinde bak şu anda koyun görünmüyor. Büyük değil ağaçlar ama sık. O sis gibi şey dağıldı arkadaşlar. Şimdi daha iyi görünüyor. Bak şu ilerideki boğaz. Ya yayla yolunun sağındaki boğazın oradan köpekler gitti. İşte yetiştirdiğin köpek böyle birbirine tutkun olacak. Biri gidip biri gitmemezlik yaptı mı bilin ki o köpek kurtla beraber ortaktır. O yüzden ya köpeği kendin yetiştiriyorsun. Yavrudan kendin yetiştiren köpeğin yanında öğrenir. Yani seçtiğin köpek, mesela birine bir yavru aldın, anasını babasını soracaksın yani nasıl bir köpek, ırk olarak, cins olarak, huy olarak nasıldır diye ona göre sahipleniyorsun, ona göre büyütüyorsun köpeği. Evet arkadaşlar, koyundan geldim ben. Köpekler saat kaç gibiydi işte? 5 gibi, 6.30'da geldi Babi ile Zehir. Daha garip, güdek, eto yok. Bunlar tabi genç olduğuna onlardan biraz hızlı gelir. Yani hızlı gelir, hızlı gelir ama üzerinde de kan bulaşığı var abi bunların. Ayaklarına, ayağında kan bulaşı var Babi'nin. Oğlum. Zehir. Yediğiniz içtiğiniz helal olsun çocuklar sizin. Tamam. Vay aslanım vay. Yorulmuş ya. Evet öyle. Şuna baksana ya. Çıksana lan. Gel buraya gel. Gel. Bak döveceğim ama şimdi bak bak güdek ikinizi de döveceğim bak şuna. Şşt. Şuna. Kaç çık.
Şşş, çık. Çık lan. Çık. Arkadaşlar bu ipneler orada domuz leşi var. Oraya gittiydi. Güdek bak vallahi diyor, bak tutarım Eto'yu bak öldürtüreyim bak. Zaten ne adın dolmuş? Şuna baksana çık. Çık lan. Çık çabuk başa. Çık. Yürü başa. Çabuk başa. Şuna Eto. Gel oğlum gel garip gel. Gel. Gel paşam gel. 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 Gel garip gel. Gel paşam gel. Gel. Eto siz neyi belişemiyorsunuz ya? Dün canavarı kurdu beraber kovalıyorsunuz. Şimdi boğuşuyorsunuz ya böyle. Bak bir daha güdeki salmam. Tamam mı? Ama o zaman ne yapar seni? Garip. Ne oldu oğlum? Ya sen de onların olduğu yere varma. Şimdi işte nasıl olsa yalı veriyorum ben sana. Domuzu ne yapacaksın sen? He? Arkadaşlar. Ya nerede nereye geldim? Oyunu da nerede nereye çördüm. Allah'tan koyun var bu tarafa geldik. Çünkü iyi ki kendini suyun içine atmış. Suyun içine atmasa ben oradan gelesiye bayağı darbe verirlerdi garibe. Ha, kan bulaşığı vardı o ağzına bulaşmış. Herhalde tasmalardan tuttukları zaman ağzı kanıyor. Eto. Bak vallahi var ya tutuvereyim güdegi tamam mı? O zaman işte bakayım seni bir göreyim ben o zaman. He? Ulan sen hani boğulmadan büyüden kim? Onun sayesinde büyüdün işte boğulmadan ya. He? Ne oldu? Demek ki bacağından tuttuğunda bacağın yaralanmış. Arkadaşlar daha şu ilerideki taşın oradan gördüm. Oraya gelince de bayağı hırpalamışlar garibi. Arkadaşlar domuz leşi karşıda da et orada. Babi ile zehir üçü orada. Yürek nereye gitti bilmem.
Ya Eto karşıda. Babi de orada. Gerçekten var ya, seslerini duymasam bari öldürürlerdi. Her sene bu zaman geldiğinde bunlara bir dert oluyor ya. Allah Allah. Yükseklerde ağaçların başı bembeyaz. Soğukla beraber karağı beyazlatmış iyice. Of. Arkadaşlar kocaman bir domuz var. Vay. Köpekler görmedi ama görüntü alayım diye koştum. Vay. Şu sık yere gitmese karşıdan geçecek görürüz.
Ah! Üç! Yürü! Karşıda arkadaşlar daha gidiyor. Ya bu görüntü niye böyle oluyor ya? Ha! Vallahi koyun önüne kalktı tam. Kehteymiş. Koştum ama görüntü alamadık fazla. Evet arkadaşlar. Burası benim yaptığım çeşme. Şu arka tarafta havuz var. Yani kuyu. Oradan topraktan sızan su duvarın dibine çıkıyordu. Buraya ben bir tane şöyle üstünü örtmüştüm ağaçlarla şeyle. Demek ki zamanla yıpranmış. Bunu da herhalde şurada bir tane dayı var. Yazın bahçelerini sulamak için buraya hortum takıyor. Buradan su götürüyor. O koymuş çinko üstüne ama sacı daha iyi olmuş şimdi. Ben ağaçlarla örtmüştüm naylonla şeyle. Demek ki dayı saç getirmiş. Bu daha güzel olmuş. Ama bak görüyorsunuz. Koyunların hepsi geldi yaylarka, koyun yayılırken gelip tek tek suyunu içip giden oluyor. Yani su ihtiyacı olanlar. İşte bir de şu sıkıntısı var. Yalakları yapıyorum. Ama domuz içinde yuvarlanıyor. Bilmem ne yapıyor. Bozuyor. İşte burası buradan su altından bir şekilde bir yol buluyor. Duvarın altından, toprağın altından aşağı akıyor. O da hiç olmazsa su ihtiyacı olan hayvanların su içmesine yarıyor. Buraya giremiyorlar. Burada su içecek bir pozisyon yok.
Önceden insanlar işte buraları ekiyordu. Elektriği vermişler. Gördüğünüz gibi bak. Bura motor ev diyorlar. Yani su motoru var evin içinde. Buradan su basıyor yukarılara. Burada adamlar yiyeceğini, içeceğini, ekinini, samanını, otunu, purçunu, her şeyini buradan karşılıyormuş bu arada. Ama şimdi ne yapan var, ne eden var. Yine bir günün daha sonuna geldik. Bak. Belki duyuluyordur arkadaşlar. Bak sokak köpekleri koyunun çana çıktı mı bağırışmaya başlıyorlar. Yani sessiz duran köpekler de bu baştan çıkarıyorlar. Ondan sonra da ya köpeği boğuyorlar. Sokak köpeklerini boğuyor köpeklerin diyorlar. Ya sessizce dursunlar. Haydi ben gördüğüm yerde kurtaran, görmediğim yerde ne olacak? Şu hemen hemen yarım saattir iyi bir soğuk çıktı. İnşallah bu soğuğun arkasında şöyle güzel bir kar gelir de biz de istirahat ederiz. Dağlar da yükünü tutar, suyunu alır. Kar yağmadığı sürece devamlı dağdayız arkadaşlar. Çünkü koyun bir şekilde kuru, yaş diye gibi yeşil, boz ne bulursa onu toplar kışın. Öyle yazın kıyıp ot seçeyim, şu otu beğenmedim, şu otu yiyeyim gibi bir düşüncesi yok. Çünkü bu hayvanlar da bilir doğanın ne sunacağını, ne zaman ne sunacağını. O yüzden gezip geli yine yeter, sırtı havalanır. Ondan sonra dağdan geldiği zaman saman daha iyi yer. Çeşmelerden suyunu daha iyi içer. Ahırların içindeysen havalanır. Koyun ahırda yokken saman daha rahat verilir. Yani bir sürü dezavantajları var. Ama tabii kar da lazım. İnşallah bir veri ya Rabbim de. Şöyle Cenab-ı Mevlam. Elim dondu bak. Gerçekten var ya. Elim dondu.
Baba.
Kızım.
Acık. Ne çıkıyor?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir günün daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sen ne söyleyeceksin babacığım? Ne söyleyeceğim?
Hayat
Bal mı atacağım? Kaç kere? He?
çok.
Çok mu? Oy kız, her taraf bal oldu.
<laughs>
Ya babacığım.
Evet. Evet.
O ne?
Diken.
Ne?
Ama bak.
Ayağına diken battı.
He.
Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.
Ha. Abi de yok.